Az kullanın beyler,
Dur, dur. İşte bayıldım, bayıldım doğrudan satış, doğrudan satış videolara. Ölüyorum buna. Bir kere satılan şey, dikkat edin, bedava. Satılan şey bedava. Yani satılan şey değil, satılmayan şey bedava, gönderilen şey bedava. Fakat bir adam ısrarla o bedavayı satmaya çalışıyor. Görelim.
az kullanın beyler, özellikle uyarıyorum. Daha sonrasında ben böyle istemiyordum, işte birazcık hafif tüylü olsun, erkek dediğin biraz tüylü hafif kıllı olabilir diye düşünüyorsanız az kullanın. 2-3 seanstan sonra bırakın. Devamını getirirseniz yok olacak ve maalesef bunu şu yüzden uyarıyorum, baştan söyleyeyim, daha sonrasında problem yaşamayın. Tekrardan kıllar, tüyler çıkmıyor.
Durun, dur. Bu kadar iyi reklam olur mu? Demek ondan bedava veriyorlar. Az kullanın, az kullanın. O zaman kadınlar kapış kapış alırlar bunu. Yani adamlarda farklı mı? Adam teniyle, Hayko sen bilirsin, kıllısındır. Yani erkek teniyle kadın teni farklı mı?
Bizimki biraz daha kayış gibi olabilir.
Doğru. Devam.
Bazı şeylerimizi devletimiz de bazen yani bu hükümetler falan yani bu hükümet geçmiş hükümet değil genelde. Ya Ayaş domatesi vardır Ayaş. Biz şey deriz onlara böyle pekmek kellesi gibi deriz böyle büyük domates. Kasada.
Soru şu. İnsan dili var ya şu dil.
Tamam.
Kaç farklı tadı algılar?
Kaç farklı tadı
Dur.
Algılar.
algılar?
Şimdi abi artık kurtuluş yok. Taksiye mi bindin, stüdyoya mı geldin? Yarışma yapılıyor baba. Her yerde bir yarışma var. İşte bak takside yarışma. Hadi bakalım. Her yerde sınanıyoruz. Her yerde böyle eskisi gibi değil. Cart diye sokakta birisi geliyor bir şey soruyor. Cart diye takside bir şey soruyor. Buyurun.
Soru şu. İnsan dili var ya şu dil.
Tamam.
Kaç farklı tadı algılar?
Kaç farklı tadı algılar?
Algılar. Sence?
Tatlıdır desem.
Tatlıyı algılıyor.
Tatlı. Ondan sonra yemektir desem. Yemeği algılar, tatlıyı algılar.
Değil mi yemeği? Ya ot mu? Tat diyorum. Tat. Yemek tat mı?
Tat, ha, tatlı olarak diyorsunuz değil mi? Pastayı algılar.
Hayır be kardeşim, ne pastası ya? Tatlıyı algılar bir.
Tamam bir
Tatlının karşılığı ne? Zıttı. Bu tatlı bu.
yemektir öyle desem olmuyor. Ne geliyor ki aklına? Tatlı geliyor başka. Yani bir şey geliyor da.
Kaç farklı tat var?
Bir sürü tatlı var. Baklava desem.
Tatlı değil, tat, tat.
Gecenin sonunda Ebu Bekir, Ceyhan'dan 6, Sevgi'den 5, Elif ve Gülten'den 4'er puan alarak biz de yemek...
Dur. Abi çok ağır. Yemekteyiz de 4 birinci bir sonuncu var.
Kız doğal olarak ağlıyor. Devam.
Diğer 3 yarışmacıyla birlikte 19 puan toplamış oluyor. Biz de Yemekteyiz tarihine geçen bu zorlu haftayı birincilikle kapatan ve büyük ödülü paylaşan 4 yarışmacımızı tebrik ediyoruz.
Yani bir kişi kazanmış olsaydı bu kadar çok zoruma gitmezdi. Kendimi dışlanmış gibi hissettim. Ben bütün arkadaşlarımı çok seviyordum. Böyle bir şey başıma geldiği için çok üzgünüm. Kimse kimseden üstün değildi. Sofraları tamamen eşitti. Benim sofram da aynı şekilde eşitti. Hepimiz emek verdik. Ama benim dışta kalmam çok zoruma gitti.
Birazcık kendinizden bahsedebilir misiniz? Ne yapmayı seversiniz?
Vallahi çalışma dışında gezmek, spor, sinema.
Neler yaparsınız? Sinema. En son hangi filme gittiniz?
Kutsal Damacana.
Kutsal Damacana.
Kutsal Damacana bayağı 5 yıl önce mi girmiş televizyona?
En son ona gittim.
Ha?
En son ona gittim.
Peki.
Şimdi dikkat. Dikkat. Ben bu adamı seviyorum.
Evet. <laughs> Doğruyu söylüyor.
Türkiye'nin yeni adamı bu. Buradaki adam. O değil. Kutsal Damacana diyen değil. Burada evlenmek isteyen adam. İşte erkek bu. Erkek bir, tüyü dökülmemiş olacak. İki, böyle olacak. İşte yeni erkeği sizlere tanıtıyorum. Türkiye'nin yeni erkeği. Buyurun.
Efendi, kadına şiddet konusunda ne düşünüyorsunuz?
Valla gücümün yettiği insanla dövüşmeyi pek sevmiyorum.
Söz kavgasını nasıl yaparsınız? Küfürlü mü olur?
Ortama göre eğer <clears throat> suçluysam özür dilemesini de bilirim.
Emin misiniz?
Dur. Mükemmel. Mükemmel. Bak hiçbir riyakarlığı yok. Küfürlü konuşur musun? Ortama göre. Ayrıca da gücümün yettiği insanı dövmeyi ne diyor? Sevmem. Sevmiyor. Arada döverim diyor yani. Arada döver. İşte budur. Yeni adam bu. Yeni adam bu. Görelim.
Söz kavgasını nasıl yaparsınız? Küfürlü mü olur?
Ortama göre eğer <clears throat> suçluysam özür dilemesini de bilirim.
Emin misiniz?
Emin değilim. Necmi olduğumu eminim de. Emin değilim. Küfürlü kullanmam yani. Mümkün değil. Az önce söyledim. Gücümün yettiği insanla kavga etmem.
Dur. Reklama da böyle girilir bak. Ya devam.
Durun, durun. O da ne? Başlıyor. Bizim de Medya Kafa'da yerini almaya başlıyor. Seda Sayan'ın programı başlıyor. Artık her hafta Seda Sayan'dan bir bölümle biz de karşınızda olacağız. Sevinç içerisindeyiz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ha siz başka bir şey gördünüz. Evet. Evet. Bülent Ersoy yıllar, yıllar ve yıllar sonra ilk defa pantolon giydi ve ben de o kadar mutlu oldum ki hanımefendinin ilk defa vücudunu tümden görmüş oldum. Ve ne kadar, ne kadar zayıfmış, ne kadar zayıfmış. Zaten programdaki herkes çok zayıftı. Değil mi? Bülent Hanım'ın programında herkes kafaları çok uzundu. Herkesin ve bacakları da çok uzundu. İnanılmaz uzundular. Hiç anlamadım. Ve ilk defa yalnız, çünkü her zaman ben böyle ilk çağlarda yaşayan bir canavar çıkmış gibi geliyor bana. Çünkü vücudunun tümünü göremiyorum o elbiseden dolayı, böyle arkalarda filan kalıyordu. İlk defa pantolonla gördüm. Çok yakıştırdım. Michael Jackson da mezarında o gece birkaç kere döndü <laughs> ve tamam dedi, tamam, tamam. Görelim. İşte evet. Ve aynı hareket, dikkat edin. Dikkat edin, aynı danslar. Demek ki nasıl bir Michael Jackson hayranı ki, değil mi? İnanılmaz.